Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere EBA canlı dersi nasıl kullanabileceğimizi biraz anlatmaya çalışacağım. Ee, dilimizin döndüğünce tabii ki bir kusurumuz olursa şimdiden de affola arkadaşlar. Şimdi e, ilk tabii ki E B A'yı açtığımızda bu şekilde önümüzde reklamla birlikte geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu alt taraftan iyi kötü kenarını görüp okeyleyebiliyoruz. E, fakat bunun e, bazı durumları var ki onları e, yapamadığımız takdirde e, nasıl onun çözümünü yapacağınızı da biraz sonra göstermeye çalışacağım. Şimdi bu sayfaya geldikten sonra canlı dersler bölümüne giriyoruz. Canlı derslere girdiğimizde arkadaşlar e, burada e, dikkat ederseniz bir canlı ders uygulaması diye bir e, indirme e, programcığı var. Bu programcıyı kesinlikle tekrardan bir kurmanız gerekiyor. Neden? Çünkü geçen yıldan ben kurmuştum, şu anda gerek yok demeyin. Çünkü E B A yenilendi. Bu program e, yenilendi. Program yenilendiği zaman bu uygulamada direkt olarak güncelleniyor. Güncellendiği için de siz zaman zaman E B A'ya giremediğiniz takdirde mutlak surette bunu tekrardan indirip tekrar kurun. E bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Hemen direkt canlı ders uygulamasına tıklıyoruz. Direkt indiriyor zaten. Çok küçük, e, ufak bir programcık bu. E, üstüne tıklıyorum. Çalıştır diyorum. Çalıştır dedikten sonra burada bir evet'e basıyorum. Evet'e bastıktan sonra da bunu kur diyorum. Kurduğu zaman da tamamıyla işlemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. İşlemimiz bittikten sonra bitiyor. Yani herhangi bir şey açılmıyor zaten. Bu açılacağı zaman göreceğiz biz bunu. Sonra alt tarafa geliyoruz. Şimdi buraya dikkat ederseniz bana bir ders atanmış şu anda. on dokuz ellide dersimiz başlayacak. Şu anda saatimiz on dokuz kırk yedi. Şimdi buraya tıkladığımda burada incele ve hemen altında da başlat butonu var. Şu anda benim resmimden dolayı görünmüyor bu. Ee, şimdi ekranı şöyle biraz küçültelim. O zaman belki daha kolay veya biraz büyütelim. Bir saniye. Hemen bir büyüttüğümüzde belki de onu görebileceğiz. Evet, bakın biraz büyüttüm ekranı. Şu anda görünebiliyor. Şimdi burada incele dediğimiz zaman dikkat ederseniz derse kimlerin katılması gerektiğini görebiliyoruz. Aktif dersi. Buradan başlat diyerek yine başlatabiliriz. Yani burada derse katılacak bütün öğrencilerimizin isimleri yazılı arkadaşlar. Buraya geldim ben tekrardan. Ben buradan başlata basıyorum. Şimdi başlata bastığım zaman bana diyor ki canlı ders uygulamasını yüklediyseniz başlata, henüz yüklemediyseniz uygulamayı indire basın. Yani biraz önce yaptığımızı tekrar yapmamızı istiyor. Gerek yoktur. Hatta bunu bir daha gösterme deyip e, kapatıp e, bir daha görünmemesini sağlayabiliriz. Ama başlata basıyorum. Şimdi bakın burada hemen bana diyor ki canlı dersin başlamasına kalan süre iki dakika. Şu anlama geliyor. iki dakika sonra bir daha dene. Çünkü iki dakika sonra, iki dakika içerisinde bu ders sana e, atanmayacak. Bu arada önceden e, bize Atanan derslerin süresi arkadaşlar yaklaşık kırk dakikaydı. Fakat şu anda otuz dakikaya indirildi. Ve e, aklınızda bulunsun, yaklaşık yirmi beşinci dakikadan e, yirmi beşinci dakikada itibaren kendinizi dengelemeye başlayın. Her an kapanabilir diye. Çünkü bir anda kapanabilir ders. Ders kapandıktan sonra size zaten bir uyarı gelir. Bir beş dakikalığına daha uzat diye, ama bir beş dakikalığına daha uzat dediğinizde öğrencilerin de tekrar gelmesi gerekir. Yani onların da girmesi gerekir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Şimdi e, bunun için hemen iki dakikalık bir bekleme süremiz var. Biraz bekleyelim. Evet, bir bakalım tekrardan. Başlat diyelim hemen. Başlat dediğimizde başlata bastık ve şu anda büyük bir ihtimalle bir geri sayım olacak. Evet. Şimdi kırk saniye sonra odamız açılacak arkadaşlar. Bu kırk saniye beklemek zorundayız. Biz odaya girmeden öğrencilerimiz de odaya giremiyorlar. İlk etapta bizim girmemiz lazım ki bizden sonra onlar odalarına girebilsinler. Ee, odamızı açalım. Bakalım. yirmi altı. Evet. Şimdi bu süreçte bir de şunu söyleyelim. Ee, burada bende şu anda bir tane ders e, var gördüğünüz gibi. A B C on ikinci sınıflar atanmış durumda. Eğer birden fazla ders varsa zaten bu alt tarafta onları da göreceksiniz. Saatleri de bu yan tarafında yazıyor. on dokuz elli yirmi yirmi şeklinde. Kaç öğrenci olacağı vesaire vesaire. Bu bilgilerin tamamı burada karşınıza gelir. Dersiniz bittiği zaman zaten birisi kaybolur. Diğer yeni ders gelir karşınıza. Onun için ona da dikkat etmeniz lazım. Evet, şu anda geri sayım bitti. Sistemin açılması için karşıma böyle bir şey çıktı bakın. Şimdi ben bunu işaretliyorum ve diyorum ki bu tür bağlantıları ilişkilendirilmiş durumda açılması için her zaman izin ver diyorum ve direkt canlı dersi başlat diyorum. Ve şu anda canlı dersimiz başlamaya hazır. Tabii biraz gecikebiliyor sistemin ağırlığından kaynaklı olarak, bu çok büyük bir problem değil. Şu anda Zoom bağlanıyor zaten. Görebiliyoruz Zoom'un bağlandığını. Bağlandığı zaman da karşımıza <coughs> e, E B A'nın içerisine entegre edilmiş olan Zoom gelecek. Şimdi e, bu şekilde ağır vaziyetteyse bazen bu açılmayıp kapanabiliyordu arkadaşlar. Eğer bu şekilde açılmayıp kapandığı takdirde de bilin ki tekrar bir denemeniz gerekiyor baştan. Şimdi bu bana geldi. Bana geldikten sonra bakın diyor ki bilgisayar ses sistemiyle bağlan. Aynen öyle. Şimdi hemen bilgisayar ses sistemiyle bağlandım. Benim bir öğrencim de oraya geldi. Şimdi öğrencilerim bana bu videoyu çekerken yardımcı olacaklar. Ee, onun için onların ben şimdilik bir seslerini kapatayım ki duyulmasın. Ee, merhaba gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Şu anda normalde biz e, Bir EBA ders videosu nasıl çekilir onu e, test etmek için aslında buraya girdik. E, fakat sizler de katıldınız. İyi ki geldiniz. Sizleri uzun zamandır göremiyorduk. Ancak bir dahaki derste mutlaka sohbet edeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi ben e, öğrencilerimden şöyle bir yardım isteyeceğim artık. Şimdi e, burada bakın e, mesela özellikle ben lise öğretmeniyim. Yoklama almam gerekiyor. Yoklama almam gerektiği için de şimdi burada on iki A, B, C sınıftaki öğrencilerimizin tamamı var. Tamamı olduğu için ben öğrencilerimin e, hangi sınıflarda olduğunu tek tek kontrol etmem biraz uzun sürebilir. Çünkü e, kalabalık. Bu durumda öğrencilerim, benim öğrencilerim eğer kendi bilgisayarlarında alt tarafta katılımcıları yönete bastıkları zaman karşılarına böyle bir bölüm geliyor. Mesela e, Hatice kızımızın hemen yanında bakın burada dikkat edin fazlası yazıyor. Fazlasına tıklayıp yeniden adlandır dediğimde örnek veriyorum Hatice on iki A sınıfında adını değiştirebiliyor. on iki A işte beş yüz elli beş numara Hatice diye yazdığımızda burada ekranda on iki A beş yüz elli beş Hatice görünüyor. Şimdi eğer diğer öğrencilerimiz de yardımcı olmak için bana yapabilirlerse bunu çok sevinirim. Katılımcıları yönete tıklıyorsunuz. Ee, adınızın üstüne geldiğinizde fazlasına tıklıyorsunuz. Sesleri gençler kapattım ben sizin. Evet. Şimdi e, fazlasına tıklıyorsunuz. Sonra yeniden adlandır deyip adınızı adınızın yerine on iki A veya işte on iki B diye yazabilir misiniz acaba? Evet, hemen bir iki öğrencimiz de bunu görelim. Var mı yapan? Evet, gençler şu anda cevap vermiyor. Ancak sizler nasıl yapıldığını gördünüz tabii ki. Ee, bunun için sizler de bunu e, uygulatabilirsiniz öğrencilerinize. Fazlasına tıklayacak, yeniden adlandır. Buradaki adını direkt on iki işte B sınıfı Ahmet diye yazdı diyelim. Ve benim karşıma on iki B sınıfı Ahmet diye direkt onun ismi geliyor arkadaşlar bu şekilde. Ee, bunu buradan e, dediğim gibi görebilirsiniz. Şimdi e, bunun haricinde görüntünüzü başlatmak istiyorsanız burada görüntüyü başlat denilen bir bölüm var. Görüntüyü başlata tıklıyorum. Ha, videom şu anda diğer tarafta e, işlemde olduğu için burada benim videomu tabii ki görüntümü açmıyor maalesef. E, bu çok da problem değil. Buradaki e, öğrencilerimizin bölümünü kapatmak için burada şuradan pardon şuradan katılımcıları yönete tekrar bastığımızda kapanır. Şimdi e, bunun haricinde ben buradan ekran paylaşımı yapmam gerekiyor dikkat ederseniz. Bakın burada e, birden fazla kişi aynı anda ekran paylaşabilir. Bunu hiçbir zaman seçmeyin. Bu durumda çocuklar da paylaşabiliyorlar. Şimdi ben buradan ekran paylaşımına bastığımda şimdi dikkat edin. Benim açık olan bir PowerPoint'im var. Ben beyaz bir tahta açabilirim.
E, öğrencilerim görsün diye veyahut da ben direkt olarak kendi bilgisayar ekranımı paylaşabilirim. Şimdi tek tek bakalım. Ben eğer ki buradan e, bir beyaz tahta açarsam, beyaz tahtayı açtığımda şu anda öğrencilerim sadece benim burada e, yazmış olduklarımı görebiliyor. Evet. Burada e, bunu yazması tabii ki çok kolay olmuyor fareyle, biliyorsunuz. Bir önceki aslında videomuzda biz sizlere e, elle cep telefonuna nasıl yazıp e, burada da nasıl göründüğünü göstermiştik. Veya burada metin denilen bir bölüm var. Metne bastığınızda e, yine merhaba gençler diyerek şöyle bir hemen onları selamlayayım. Yine aynı şekilde burada bunları görebilirsiniz. Burada silgi aracımız var. Silgi aracımızla bunu silebiliriz tamamıyla. Tamamıyla tek tek de silebiliriz bunların üstüne geldiğimizde. Bunun haricinde herhangi bir şekil vermek istediğimizde şeklin üstüne tıklıyoruz ve şeklimizi buraya kondurabiliyoruz. Veya bir şey çizmek istediğimizde mesela kalın bir çizgi çizmek istiyoruz. Çizimleri bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki farklı farklı özellikleri de var. Mesela merhabayı ben bir kare içerisine alıyorum. Bu şekilde bunları kullanabiliyorum. Diyelim ki ben bu ekranın tamamını temizlemek istiyorsam temizliğe gelip tüm çizimleri temizle deyip temizleyebiliyorum. Şimdi bunların hepsini bizler yapabiliyoruz. Şimdi bunu bir durdur diyelim. Durdur dedikten sonra ben tekrar ana ekranıma geldim. Ekranımı paylaşacağım şimdi. Şimdi ben tutuyorum ekranımı paylaşta kendi masaüstümü paylaşıyorum. Masaüstümü paylaştığımda da gençler artık benim bilgisayarımın masaüstünü görüyorlar. Şimdi buraya geldiğimizde de şöyle görünüme gelip pardon slide gösterisine gelip baştan slide'ı başlatalım. Şimdi misal olarak ben şimdi burada evet slide'ım derseniz. Şimdi slide'ım geldikten sonra ben burada öğrencilerime tabii ders işledikten sonra şu üst tarafa geldiğimde, şu durdurun üzerine geldiğimde bakın yine bana çizim ekle geliyor. Mesela ben PowerPoint slide'ımın üzerine yine aynı şekilde buraya dersimle alakalı rund, rund um den Tag mesela ne demektir? İşte e, günün etrafında başlığı. Mesela buraya dikkat ederseniz ben direkt her şeyimi ekleyebiliyorum. Guten Abend dedi. Mesela e, iyi akşamlar demek. Ben buraları istediğim gibi kendi notlarımı da birlikte yazabiliyorum. Veyahut da ben tutup buradan misal olarak e, farklı farklı simgelerle mesela gençler hadi bakalım işte şuna dikkat edin, buna da dikkat edin gibi farklı farklı dikkat etmeleri gereken yerleri de onlara işaretleyip gösterebiliyorum. Ee, gençler sizden bir ricam var. Karalayabilir misiniz ekranı? Evet. Birkaç kişi bir ekranı karalayabilir mi acaba? Şu anda derste olanlar. Evet. Şu an misal olarak birileri karalıyor. Evet, böyle e, zaman zaman öğrencilerimiz bu karalamaları yapabiliyor. Ancak bunları kimin yaptığını da görebiliyoruz arkadaşlar. Ben şimdi hemen bu üst tarafa gelip bakın burada fazlası dediğimde katılımcıların, işaretleyenlerin adını göster. Şimdi tekrar karalayabilir misiniz?
Evet. Karalayanın adı dikkat ederseniz artık ekranda yazıyor. Mesela Şirin burada karalamış. Kim karalıyorsa onları görebiliyorum ben ekranın üzerinde. Tabii ki bunu temizlemek için de tüm çizimleri temizle diyorum. Şimdi ben tabii ki bunun yapılmasını istemiyorum. Bu durumda yeniden buraya geliyorum. Fazlasına geliyorum. Diyorum ki katılımcıların işaretlemesine izin verme. İşaretlemeye çalışır mısınız gençler? Evet. Ben bunu yaptıktan sonra şu anda dikkat ederseniz hiçbirisi üzerinde işaretleme yapamıyor. Sadece ben burada işaretleme yapabilirim. Sadece ben e, kendim buradan bunu yapabiliyorum. E, örnek veriyorum, zaman zaman ben mesela buradan bir video açtığım zaman e, sesim tabii ki öğrencilere gitmeyebiliyor, bilgisayardaki ses. Bu durumda da şunu yapmanız lazım. Yine buraya gelip buradan bakın bilgisayarın sesini paylaş dediğim anda benim bilgisayarımdaki ses benim sesimle birlikte, ikisi birlikte karşı taraftaki öğrencilerimize de gider. E, bunu da bu şekilde bilin. Aslında kullanımı çok çok kolay e, bir araç. E, mesela ekranı durdurmak istediğiniz zaman da direkt olarak durdura basmanız yetiyor. Şimdi bunları biz burada yaptıktan sonra aynı zamanda yani şu an kullanım aslında bu kadar. E, çok böyle e, uzun uzadıya bir kullanıma e, ihtiyacımız yoktur bunda. E, bunun haricinde tabii ki derslerde neler kullanabilirsiniz onlardan da bahsedeyim biraz sizlere. Mesela derslerimiz esnasında bir PowerPoint slide'ı nasıl kullanabileceğimizi anlattık ama bunun haricinde de misal olarak bizim kullanabileceğimiz farklı araçlarımız var. Mesela Classroom Screen. Şimdi e, gençlerimiz beni burada izlerken ben şuradan hatta ekranımı da paylaşayım ki onlar da görebilsinler. Şu anda merakla izliyorlar çünkü. Şimdi Classroom Screen e, arkadaşlar bir sınıf içi uygulamadır. E, ben bunu ne için kullanacağım? Şimdi e, burada mesela gençlerle bize e, bir sohbet odamız vardı önceden. Fakat sohbet odası kaldırılmış. Ben mesela gençlere bir link paylaşmak istesem gençlerimiz bu linki göremeyecek. Ancak ben buradan kalkıp da Launch Classroom Screen dedikten sonra buraya bir sayfa açtığımda ve ben mesela açmış olduğum bu sayfada da örnek veriyorum, şurada bakın Q R kod var. Aa, burayı da tabii ki biz akıllı tahta olarak kullanabiliyoruz. Akıllı tahtaymış gibi kullanabiliyoruz. Mesela metin bölümüne gelip metin bölümüne merhaba diye yazabiliriz. İşte bunun e, kullanımı ile ilgili videolar zaten kanalda var. Burada tabii ki yine çizim yapabiliriz bakın. Her seferinde farklı bir şey açılıyor. Bunları kapatmak için de çarpılara tıklamanız yeterli. O çarpıya tıkladığınızda kapanıyor. Farklı farklı tabii ki özellikler de var bunda. Ama benim için en önemlisi şu: gençlerin işte linkler alabilmesi için bakın Q R kod bölümü. Şimdi ben misal olarak gençlere e, buradan hemen bir Padlet oluştur diyeyim. Şimdi gençler için bir Padlet oluşturalım. Buradan bir duvar seçiyorum. Şimdi gençlerin bu Padlet'in içerisine herhangi bir şey eklemelerini ve yazmalarını isteyeceğim. Şimdi Berrak Padlet'im demiş. Hemen burayı dönüyorum. on ikinci sınıf diye bir Padlet oluşturdum. İşte ödev Panosu diyelim. Ödev panosu dedik. Şimdi bakın şurada bir adres var. Bu adrese hemen dönüyorum. Diyorum ki on iki A dedim ve e, gönderi. Evet, atıf yapabiliriz çocuklara. E, çocuklara yorum yapabiliriz. E, bunları da açıyorum ben orada. Ardından buradan dönüp sonrakine bastığımda benim dikkat ederseniz burada bir e, linkim oluşuyor. Şimdi ben bu linki kopyalayıp şimdi gençlere hadi çocuklar bu linki yazın demek yerine ben buradan misal olarak bu linki bakın Classroom Screen'e geldim tekrar. Buraya yapıştırdığım anda şu görmüş olduğumuz e, Q R kod direkt olarak o sayfaya giden bir Q R kod oldu. Gençler yanında e, cep telefonu olan varsa ekstradan bu Q R kodu okutup bir e, ilerideki Padlet'e herhangi bir şey yazabilir mi yardım e, istesem? Şöyle bir bunu çekelim. Bakın Q R kodumuz burada. Bunu buradan görebilirler. Şuradan da ben bir Padlet'imi açayım. Eğer bakalım yardım eden olursa bana çok iyi olacak. Sadece yapmanız gereken şu e, boşluğa gençler iki kere tıkladığınız anda buraya direkt bir yazı yazsanız yeterlidir benim için. Şimdi gençler buradaki Q R koddan bu sınıfın içerisine girip çok rahat yazılarını yazabilirler burada. Ve e, mesela bu linki de kendileri e, kaydettikleri takdirde buradan e, ödevlerini dahi bana gönderebilirler. Ve ben, ben bu ödevlerine de burada yorumlar yapabilirim onların. E, bunu bu şekilde de kullanabiliriz. Tabii ki E B A'yı da kullanabiliriz bunun için. E B A da çok önemli. Ama mesela tam ders esnasında çok hızlı bir şekilde hareket etmek babında burası kullanılabilir. Çünkü E B A'ya girip çıkması biraz e, gençler açısından zor olabilir. E, şu anda gençler tabii ki gelmedi. Büyük bir ihtimalle yanlarında ekstradan bir e, çalışma e, kağıtları yoktu. Öyle diyeyim. Pardon, cep telefonları yoktu. Şimdi bunun haricinde mesela ben burada ZoomPad denilen bir araç var. Bu da gene bizim e, sayfamızda var. Mesela ben burada on iki A diye bir tane e, blok not oluşturuyorum. Yine buradan bu linki çocuklara bu şekilde buradan paylaşabilirim. Ben bu linki paylaştıktan sonra bir kere zaten çocuklar bunu alışkanlık edindiklerinde veya bu adresi bilirler de. Bu e, sayfa geldiğinde misal olarak ben dönüp buraya geliyorum. İşte birinci satıra Ahmet yazsın diyorum. E, dördüncü satıra işte Ayşe yazsın diyorum. Önceden isimlerini veriyorum. Ne bileyim Kemal yazsın diyorum. Şimdi gençler bu sayfaya girdikleri zaman ki giriş yapabiliyorlar. Bu sayfaya girer girmez hemen kendisinin adının bulunduğu yerin karşı tarafına direkt yazı yazabiliyor. Tam manasıyla bir işbirlikçi bir araç. Ve bizler ders esnasında mesela öğrencilerle birlikte bir hikaye yazabiliriz, bir roman yazabiliriz, ne bileyim bir şiir yazabiliriz. Bunların tamamını buradan yazabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da yine derslerimizde aktif olarak kullanabiliriz. Bunun haricinde e, aynı zamanda dersleri interaktif bir hale getirebilmek için bunu belki yapar. Gençler bir oyun oynamaya ne dersiniz? Şimdi Gimkit, Gimkit'te de bir ödev hazırlamayı daha önceden anlatmıştık. Mesela ben buradan dönüyorum, Play Life'a basıyorum. Play Life'a bastıktan sonra burada bir adres belirecek. Adres belirdiğinde ben buradan işte Continue diyorum. Continue dedikten sonra gençler gimkit nokta com slash play bu adrese giriyorsunuz.
Bu şifreyi yazıyorsunuz ve bir isim yazıp oyunun içerisine giriyorsunuz. Sizler oyunun içerisine girdikten sonra, hatta onlar girmez diye ben garanti alıp kendim cep telefonumla bir giriş yapayım. Giren olmazsa diye örneğini göstermek babında. Hemen buraya cep telefonumla. Bu arada e, arkadaşlar illaki cep telefonuyla e, girmek zorunda değil. Öğrencimiz eğer o sırada bir bilgisayar üzerindeyse bilgisayarda ayrı bir sekme açıp oradan da buna giriş yapabilir. Ben hemen gimkit nokta com diye bir giriş yaptım. Hemen buradan dönüyorum. Şöyle. Ee, açılmasını bekliyorum bir saniye. Evet. Kodumu yazıyorum buraya dört yüz altmış kırk iki diye. Join e, tıkladım. Join'e tıkladıktan sonra your name, ismin Kenan diye adımı da yazdım. <clears throat> Şimdi dikkat ederseniz artık benim adım geldi. Burada bu şekilde ben giriş yaptım. Ben start game dediğim anda, şu sesini kapatayım. Start game dediğim anda ben de burada artık görünmeye başlıyor. Ben hemen buradan basıyorum. Doğrudur, yanlıştır. Burada hemen oyun başlıyor. Eksi bir. Şimdi buradaki amaç da işte öğrencilerin ne yaptığını görmek. Hemen buradan bir bakalım. Ee, hızlı bir şekilde doğruları cevapladıkça bütün öğrenciler birlikte oynadıkları için birlikte bir para kazanma olayı var. Evet, ikinci bir oyuncu girmiş durumda. İkinci oyuncumuz da e, benle beraber oynuyor. Öğrencilerimizden bir isim yazmadan girmiş. Dikkat ederseniz öğrencilerin birlikte yaptıkları oyunu da buradan görebiliyoruz. Yani toplam parayı, ne kadar toplam para kazanacaklar bunu görebileceğimiz bir oyun. Çok da eğlenceli bir oyun. Buna benzer biliyorsunuz Kahoot denilen bir oyun var. Onu da oynatabilirsiniz. Quizizz denilen bir oyun var. Onu da oynatabilirsiniz. Ee, daha daha aslında birkaç tane daha var. Yani bu oyunları da ders esnasında oynatıp öğrencilerimizle çok eğlenceli vakitler geçirebiliriz. Şu anda bizim öğrencilerimiz de tabii bunları gördüler. Ee, izleyen öğrencilerimiz. Onlara da bu tarz sürprizlerimiz olduğunu e, yakında göreceklerdir. E, evet. Şimdi son olarak şuradan ekran paylaşımını durdurayım. Şimdi ekran paylaşımını durdurduktan sonra zaman zaman öğrencilerimiz biraz fazla e, konuşabiliyorlar. Konuştukları zaman şunu biraz ufaltalım ki görebilelim bunu. Bakın çocuklarımız eğer ki konuşurlarsa şurada herkesin sesini kapat. Buraya nereden geldik bunu bir daha gösterelim. Şurayı kapat diyeyim. Şimdi bakın burada geldik. Şurada katılımcıları yönete tıkladım. Şurada hemen benim videomun arka tarafında kaldığı için göremiyorsunuz. Herkesin sesini aç dediğimde açar. Bakın hepsi açıldı. Herkesin sesini kapat dediğimde bütün herkesin sesini kapatır ve bir tek benim sesim duyulur ortalıkta. Yani bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. En son dersiniz bittiği zaman da zaten hemen şurada Kenarda şöyle şunu biraz büyütelim. Bakın canlı dersi bitir dediğimde de canlı dersi bitirmiş oluruz. Evet gençler, bugünkü dersimizin konusu aslında buydu. Evet bakın öğrencilerim kendi isimlerini yazmışlar oraya. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Kendi isimlerini yazdıkları için ben yoklamada kimlerin olduğunu görüyorum. Bu arada bilgisayarımda eğer ki Windows tuşu, Windows pencere tuşu alt tarafta, ona basıp sonra üst tarafta P R T S C tuşuna birlikte bastığımda ekran bir kararıp aydınlanıyor. Bu şu anlama geliyor. Bir fotoğrafını çektim ben şu anda buranın ve bu fotoğraf şu anda benim bilgisayarımın içerisinde. Şöyle hemen gidelim oraya. Benim bilgisayarımın içerisinde arkadaşlar. Şuradan hemen resimlerime gidelim. Evet, resimlerim klasöründe bakın ekran görüntülerinde hemen şuraya inip alta baktığımda bu e, çekmiş olduğum fotoğrafı da görüyorum. Bu durumda da çok hızlı bir şekilde yoklama da almış oluyorum aslında. E, bu şekilde de bu yoklamanızı alabilirsiniz. Evet, tekrardan öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Kendilerine iyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle gençler. E, umarım faydalı olur bu videoda sizler için. E, teşekkür ediyoruz. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle.